Artık istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Herkese merhaba tekrardan. Karşı sistemin içindeydik. Ve buradan bizim artık bir shell almamız lazım. Karşı sistemin www-data dizinin içine girebildik. Daha sonra buradan shell alacağız. Bin 5 diyorum. Daha sonra script q dizim veriyorum. Gördüğünüz gibi şu an bir shell aldık. Shell'imizin şu an tipi yok. Tipini oluşturmamız gerekiyor. O yüzden ben hemen reset diyorum. Terminal tipini soruyor. Xterm dedikten sonra bu dosyaları bir dizelim bakalım neler varmış neler yokmuş. Baktığımızda buraya cd var, cd www, cd html dosyasının dizinin içine. Buradan da cdn-cgi dizinine gidelim ki çünkü biz admin girişini oradan yapmıştık hatırlarsanız. Buranın içine baktığımızda burada bir login dizini daha varmış. Bunun da içine baktığımızda admin php, index php, db.php, database php. Db.php'nin içini bir okumak istiyorum. Cat diyorum, db.php dediğimde bize karşı bilgisayarın Robert adında bir kullanıcının ve bir tane de şifre var burada. Ben bu kullanıcıya girelim hemen. Bu kullanıcının yetkilerine bakalım. Şifresini kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve buradan baktığımda Robert bir root değil. Admin değil. Burada bir bugtracker var. Ve hemen bug tracker'ı aramak istiyorum ben. Yani bu nerede? Bugtracker. Çoğu dizine erişim yetkimiz yok zaten. Zaten bir tane buldu şu an. Şu dizinde bir bugtracker olduğunu söylüyor bize. Hop. Hemen o dizine gidelim. Şuradan kopyala yapıştır yapalım. Bu dizine geldiğimizde burada bugtracker adında bir uygulama varmış. Provide bug ID diyor. Bir diyelim, ne verecek? Burada bir rapor çıktısı veriyor bize. Burada bir rapor çıktısı verdiğine göre bizim ne yapmamız gerekir? Bu rapor çıktısının içinde neler geçtiğine bakmamız gerekir. Bunun içinde strings Bugtracker diyor. Buradaki içindeki komutların hepsini görebiliyorum şu an. Bu komutlarda baktığımızda cat root dizinine gidebilmiş. Demek ki cat'in böyle bir yetkisi var. Biz cat'i böyle bir yetkisi olduğuna göre biz cat'i shell olarak kullansak nasıl olur? Tam da onu yapacağız. Öncelikle bizim bir dizin çıkartmamız lazım. Export path diyorum. Tmp dediğimizde buraya bir shell oluşturuyorum. Buraya bir path oluşturuyorum. Ne shell'i? Path oluşturuyoruz buraya. Daha sonra bizim oluşturduğumuz dizine gidelim. Bu dizinde şu anda hiçbir şey yok. Şimdi buraya echo 1005 diyelim. Ve bunu cat'in içine yazalım. Çünkü cat'in böyle bir yetkisi var. Bunu yazdığımız buradaki cat dosyamıza bir çalıştırma izni verelim. Burada cat dosyamıza çalıştırma izni verdik. Daha sonra cd user neydi? Bin ab user bin. Buradan bugtracker'ı çalıştırıyorum tekrar. Şimdi bunu çalıştırdığımda direkt bize root yetkileri verecek. Direkt root'a düşeceğiz. Gördüğünüz gibi direkt root kullanıcısı olduk şu an. ID diyorum. Bu 0 root. Yani şu an Robert değil, root'uz. Yani artık sistemin kendisiyiz. Artık en üst seviyeyiz şu an. Artık istediğimiz her şeyi yapabiliriz. <clears throat> İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela bu artık root olduktan sonra cat çalışır halde ya. Cat çalışır halde olduğu için user.txt'yi okuyamayacağız. Onun için farklı bir araç kullanmamız gerekiyor. More diyelim. More'la okuyabiliyoruz. Çünkü cat artık farklı bir amaç için kullanılıyor. Cat artık bir script çalıştırıcı komut olarak kullanılıyor. Yani ben cat'le ne yazarsam o script olarak çalışıyor bu durumda.
Kabuk olarak çalışıyor yani. User'ı aldık buradan. Daha sonra admin'i de alalım. Root diyelim. Root.txt'yi de aldık. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda da üçüncü makineye geçeceğiz. <clears throat> Onu da beraber çözeceğiz. Umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. Lütfen kanalıma abone olun. Yorum atın, bir şey yapın, beğenin. Güzel olacak her şey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.